Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie, Barbie kalemle evi takım tanıtımını yapıyoruz. Bakın. Bakın. Bu şeyleri öyle değil arkadaşlar. Bakın. Ondan yapıyoruz. Ama bunun şurası da var. Buraya düşecek şeyleri de var. Burada da Barbie yazıyor. Tabii kabında da Barbie yazıyor. Bu da siyah vardı. Ama kurusun diye bunun üstüne buraya koymuştuk. Ama maalesef çöpe attık. Çünkü ilk saat olmuştu. Şimdi ilk atıyoruz. Tamam. İlk önce malzemelerini göstereyim. Buraya da Barbie'nin şu iki renk. <coughs> Bakın bu eteğe giyebileceğim. Burada bir tane küçük şey vardı ya. Onun kapının giyebileceği bir şey. Bakın, bakın. Bakın hatta bakın. Şu buyu. İsterseniz bunu bir daha göstereyim size. Eteği. Sonra buradan ayakkabısı çıkıyor. Ayakkabısını çok sevdim ben, bakın. Şöyle netleşti. Bunun bir değişik açma kuyruğu var. Ee, Taya bunun içinden çıkmamıştı ama şaşıya basıyor diye Taya istiye ben bunu yaptım. Bu tayak genelde bizde var, yani ben de bu diye koyayım. Bu tayak genelde bizde var ama maalesef şaşıya basıyor diye nefes almak istemedim. Daha altı ya da beş ya var arkadaşlar. Bakın bu da yumuşak şey var ya ondan. Barbie'miz, Barbie'miz şurada dursun. Göster Barbie yani. Çünkü o en kötü sürpriz olacak Barbie. En son ya sığmadığı için yaptım. Bakın. Pipetimiz var burada. Üstünde de Barbie yazıyor. Da çok endişe bakın. Son olarak da çantamız. Şimdi tam bir eğlence. Gördünüz mü Barbie'mizi? Saçları başları böyle ne falan gelmiş. Kurt gibi olmuş elbise. Düzelteceğiz. De bunu biz biraz buz koyunca yanak yayından bu üçgenliğe çıkacak. Yani yanak şeyi. Şöyle ayak yanında da olmaz. Heh. Ee, bir tanesi çıktı.
Bakın arkadaşlar, bütün ayağını arkaya, saçlarını arkaya ayırayım şimdi. Çekilsin. Saçları iki renk bir arkadaşlar. Mor ve pembe. Bakın Barbie'ye. Bu da Barbie'nin bu e, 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 günlük kıyafeti. Birazdan şıkmış gözükecek. Ya da eklemli Barbie. Bek bek bu. Kemeri var. Pembiş pembiş. Bakın size bak. Bakın size. Size baksana. Evet. Şimdi bunun değişik açmak yanıyor. <laughs> Buyurun. Evet arkadaşlar. Ben kemeri şöyle yapayım. Bu var ya arkadaşlar bu. Bunu sıkınca. Şimdi ayakkabı yerinde siyah. Ay sığamadı, bir daha dedim. Bir de arkadaşlar kapının bir ya bakın. Bakın bakın. Bu yapınca artık sığamıyor. Bakın. Ayakkabı yerini de sese göster. Burası damladım oldu ama olsun. Net yeş. Şimdi bunu birazdan dokor edeceğiz. Değil mi? Şimdi burada şey var ya. Kap. O bu yumuşak şeyin içine koyuyoruz. Bu bunun böyle yuvası oluyor bunun. Çok güzel. Kapandı. Ve açtı. Kapandı, açtı. Başka bir çok kısa bence. Şimdi yemek yeri pişirmişim gibi burayı. Bunu ne için koyalım ne bilmiyorum ama yine de oraya koyulmuyor. Şimdi bunun en eğlenceli kısmı göstermek bitti. Yani şaşlarını yapmak, taramak falan kaldı. En başta en son şey yapacağız. En son bu şey yapacağız. Evet arkadaşlar, bir de tarayınca çok güzel renk alıyor gibi oluyor. Aymalısınız yani, çok güzel bebek. <coughs> Birazcık tarayayım. Kendi şeyi ben de bir sevdim. Şu çok karışık var. Çek bakayım bebek ayını. Çek. Yut. Yut. Yemeyeceğim. Ye ye ye.
Barbie taramak bu kadar ya. Bu kadar da abartmamıza gerek yok. Bakın. Barbie'mizi çok tatlı. Ama ilk önce eteğini giydirmemiz lazım. Sakın ayakkabıyı dururken eteğini giydirmeyin. Ellerini kaldır bakayım kocuk. Sakın ayakkabı verken demin gösterdiğim ayakkabılar var ya, sakın onları giydirmeyin. Ee, tabi, tabi bundan sonra çünkü belki sıkabilir. Boynunuzu da bozabilir diyorum. Yani yani. Alttan dastayım yapmayayım da. Şöyle giydirdim arkadaşlar eteğini de. Şimdi son olarak ayakkabısını istiyor. Sonra süs de bitecek. Elbise de bitecek. Burada arkadaşlar boyu çok uzun. Burada bu Barbie Ken olsun. O da onun Barbie'nin diğer konunu olsun. Çok iyi. Altı doğum günümde almıştı babaannem bana bunu. Evet, gittik. Şimdi son olarak en eğlenceli kısmı takmak, bunu takmak. Niye takıyoruz anlayamıyorum. Çok ama çok. Evet, Barbie tanıtımısının <gasps> çantasını takmayı unuttuk. Yani işte bana yardım et, tut şöyle. Demin tuttun ya. Barbie'nin şaşını tutacaksın. Hatta ben tutayım Barbie'yi. Sen Barbie'nin şöyle şaşını tut. Heh. Arkadaşlar şimdi bırakabilsin. Arkadaşlar şimdi en son tarayacağız. Değil mi? Um, şimdi taradığımız zaman size göstereceğiz. Bakın çantası da bu şekil. Böyle düştü. Evet arkadaşlar size topu gibi bu ayağınız size topu gibi yumuş yumuş yapabilirsiniz. Çantası gözüne çarptı. Ay çantasını yiyeceğim ya. Çok güzel desen yapmış ya çantasına. Evet arkadaşlar Barbie takımımızın konu bu kadar diyebiliriz. Çok sade Barbie şu anda. Aa, çok sade. Ama güzel bence. Burada top bir şaş modeli vardı ama ben buraya tercih ettim.
Ya da burada, burada başka modeller de yazıyor bakın. Şimdi en ama en ama en eğlenceli kısmı buz. İsterseniz bir daha tanıtayım size. Evet, bu su getirdik soğuk. Şimdi benim diye yandayım. Yavaş yavaş olmaya başlıyor. Yani o kadar bekleteyim. Böyle bekleteyim. Belki olur. Evet, buraya dursun bu. Ben de onu kafe yapayım bari. Bakın başlıyor. Evet, bunu da yapacağız. Bakın. Şu küçük şeyi. Heh. Evet. Şimdi bu da bitti. Şimdi bebeğimizin şu şaşını düzelteyim. Çok komik olmuş şaşı. Evet. Şunu da ayırayım arkadaşlar. Bakın. Bakın. Barbie'miz sıydım ben. Bakın bu ilk başladığı yer. Şimdi ilk en son orada silinmesini göstereceğim size. Bakın parmağımız hemencik saniye siliniyor. Şimdi evet. Evet. Şimdi bunları kutusuna yerleştireceğiz. Bakın. Hoşça kal. Hoşça kal şu kişi senin, şu kişi oyunundan bitti. Şimdi bunu ayırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi diğerini de siyah. Tamam. Şimdi bunun arasına sığ. Şimdi bunu kapanışına koyuyoruz.
Şöyle yapayım. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şimdi çiçeklerini sokuyoruz. Şimdi evet, şimdi son oraya, pardon, son oraya kapağını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone tuşuna basmayı veya unutmayın. Hoşçakalın, videoyu kapatmayın. Hoşçakalın.